Selamlar arkadaşlar. The Long Dark'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Şimdi buradaki kuleden şeyi aldık. Ben bir şekilde dinlendim. Kendimi düzelttim. Tekrar buraya getirdim save'i. Şimdi şu ayının olduğu yerdeki yere gideceğiz. Şöyle dolanıp buradan böyle üçüncü yere geleceğiz. Şimdi biz neredeyiz? Şöyle gitmemiz daha doğru olur. Şöyle hemen gidelim. Biraz kilomu da hafiflettim. Rahat rahat koşayım diye. Hemen şöyle şuradan ilerliyoruz. Hızlı hızlı. Şöyle bir ayı efendiyle yüzleşmeye gideceğiz. Geçenden bir intikamımız var. Geçen bölümlerden. Bunları halledeceğiz. Biraz staminamız da olsun. Buradan çıkıyor mu buraya? Yok, çıkmıyor. Orada bir şey var. Orada bir yapı var arkadaşlar. Aa, bir kulübe gibi bir yer. Şuradan yürümeyelim de. Bu ne? Daş mı? Yok, geyik ölüsü. Ağırlığımız nasıl? 25. Şunu etini alsak mı ya? Boş ver ya. Bir sürü yemeğimiz var nasıl olsa. Suyumuz nasıl? 1.4 litre. Hızlı hızlı koşalım, oradan bir geçelim. Heh. Kulübe bile değilmiş ya o. Gözetleme yeri gibi bir şey. Bir bakalım oraya ne var ne yok. Ne var burada? Ha, yemek var, güzel. Hadi be uyku tulumu ya. Alçak pusu yeriymiş. Evet, bir şey yok. Çantayı alamıyor muyuz ya? Boş. Alçak pusu yeri. Evet.
Şuradan şöyle ilerleyelim. Ya koştura koştura gidelim. Ya o Spencer'ların çiftliğinden de bir cacık çıkmamıştı. Ben orada biraz böyle bir şey yaparız dedim ama rahatlarız demiştim ama olmadı maalesef. Ya oyunda biraz yılan hikayesine döndü. Evet, buradan atlayacağız ve gene bir yerimiz kırılacak. Ha, hafif zedelenme, acı, yırtık. Hay. Buna mıydı lan?
Oh, come on.
Ha, yanlışa kullandık. Heh, buna sargı bezi uygulayacaktık. Tamam, bunu da iyileştirdik. Tamam, güzel. Şimdi şuradan gideceğiz. Şöyle staminamızı toplayalım. Oyun kaydetti. Hadi bak. Buradan şöyle ilerleyelim. Orada köprü gibi bir yer var. Oradan çıkış yok da şuradan gidelim. Şöyle az enerjimizi toplayalım. Hadi bakalım. Ya hak, koşalım. Koş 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 koş. Vallahi ayıyla yüzleşmeye gidiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Elektrik kulesi şu tarafta da. Hatta şu tarafta. Şöyle ne kadar yakından geçersek bu kadar iyi. Bunda enerji harcıyor muyum? Harcıyormuşum. Onu da biriktirmem gerek.
Böyle ayıya yorgun argın dalmamamız gerek arkadaşlar. Evet, şu üstte. Hayır, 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 hayır ya, hayır ya, hayır ya.
Too cold to think.
Başıma geleceği biliyordum ama. Ay Allah'ım ya, şunları tutuşturucu yapacak bir şeyim yok. O kitabı alsaydım keşke. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. O taraftan gitmem gerek. Biraz ısınmam lazım ya. Gece de oluyor ya. Ya dur ya sen de ah yapma.
Biliyordum buradan düşeceğimi. Çok uzun bir yol. Hadi. Ya hak. Bir daha düşersem save'e giderim. Hiç acımam yani. Ya save'e gidelim ya. Yani save'e gidelim arkadaşlar yani. Save'e giderim, hiç acımam. Üf. O save de çok uzaktaymış ya. Bakayım bu save neredeymiş? Aa bak. Tamam, bu güzel yerde. Bu güzel yerde. Tamam. Yani kusura bakmayın arkadaşlar, save'e gitmek zorundaydım. Şimdi buradan şöyle bir karşıya hemen hoplayalım. Ya hipotermi riskini göze alamazdım yani. Şimdi hipotermiyle uğraşamazdım. Lan nereden düştün sanki? Çok mu bir yerden düştün ya? Şimdi şuradan şöyle gidelim.
Ya şu donmuş suların olduğu yerden bir kurtulabilirsek hayırlısıyla çok güzel olacak da. Yani türlü kurtulamıyoruz. Bak gene aynı yere geldik. Yani geçiş yolunu şurada bir yerde gösteriyor sanki. Yok abi, şuradan gitmemiz gerektiğini söylüyor bize. Yani bir şurup içelim. Şu dolsun, şuraya karşı. Şuraya koşalım. Dipten dipten gidelim. Ama kenara çıktım ya.
Goddamn freezing.
Evet, buz gibi. İleriden dolaşacağız. Yapacak bir şey yok. Dur ya. Burası mıydı ya? Yok, hipotermiyle uğraşamam.
Kusura bakmayın arkadaşlar, bunu yapıyorum ama. Ya ama ben buralara gitmek istemiyorum. Bura değil. Umarım hipotermi riskim var. Heh. Abi şu, ben anladım nereden gideceğim. Ben buradan gitmeyeceğim. Anladım. Oradan geçemiyoruz. 3 kere denedim. 3 kere. Çıkış yoluna gidiyormuş gibi yapacağız. Çıkmayacağız. Ya kusura bakmayın yani, özür dileyerek sizden de aşırı derecede özür diliyorum. Yani hakkınızı da helal edin. Ama buradan da çıkış yok. Of of. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi hızlı hızlı kendimi şuradan şuraya attım, bir şekilde geçtim. Size eziyet çektirmemek amaçlı. Şöyle şu barakaları hatırlıyorsunuz. Buralara gelmiştik. Yani büyük bir ümitle gelmiştik bu Spencer ailesinin çiftliğine ama hiçbir şey bulamamıştık. Yani yatacak bir yer, barınacak bir durum yoktu. Şunun dolması gerek şunların. Şöyle yavaş yavaş yürüyelim. Ayıya yaklaşıyoruz. Yani bakalım nasıl olacak. Ayıyı öldürebilecek mi? Çünkü geçen bölümlerde de izlediğiniz gibi şeyi sıktık ayıya. Yani silah sıktık, etki etmedi. Yani silah, yani tüfekle öldüremediğimiz bir hayvanı mızrakla nasıl öldüreceğiz? Ben de çok merak içindeyim. Ha, niye öyle siyah lan? Neyse o. Evet. Oyunu kaydettiğine göre şimdi ortaya çıkacak.
Holy shit. Okay, this time I'm ready for you.
Nerede lan bu?
Come on, you big bastard.
Lan ama vuramadım. Allah Allah. Kardeşim oyun bana bir şey yaptırtmıyor ki. Evet. Geberdik. Tekrar deneyeceğiz. Şuradan gelmişti.
Holy shit. Okay, this time I'm ready for you.
Heh. Evet, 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 başardık. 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 Böğrüne sapladık onun. Hani artık öldür. Kaç. Heh. Oh.
Dusk, so night can't be far behind.
Ya ölür müsün? Ölür müsün? Ölür müsün artık? Ölür müsün? Ama böğrüne sapladım ya. Kaç artık, git. Ama bu hayvan sürekli burada. Ama gene gelecek. Ha, bu sefer öldük işte. Al işte ya. Aman. Lan iki kere sapladım mızrağı ama ya. Ölümsüz ayı ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Gene her şeye baştan başlayacağız. Gel lan.
Heh, orada. Gel gel.
Okay, this time I'm ready for you.
Herhalde 3 kere de falan ölüyor yani. Defol.
Come on, you big bastard! Feels like night is coming.
Gel. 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 Hadi defol buradan, defol. Tamam, ikinciyi de sapladık. Sonsuza kadar sana şey mi saplayacağız yani, böyle mızrak mı saplayacağız? Tamam, bu parçayı aldık herhalde. Gel hadi gel. Come on. Hadi. Gel hadi. Yetmedi mi? Evet, kan kaybı da yaşıyoruz. Güzel. Biz de öleceğiz. Demek ki 3 kere saplıyormuşuz, evet.
I can still feel my face. Which means I'm not dead. Onward.
Tamam da kardeşim, şimdi bir dakika. Bir dakika, neyimiz var bizim şu an? Evet. Enfeksiyon riskimiz var ve artıyor. Antiseptik. Şu antiseptiği kullanalım. Tamam. Enfeksiyon riskini atlattık. Şu ayı ısırığı şeyini de atlatalım. Heh. Şükür. Şimdi görevimizi yapacağız da. Şurada da mı var yoksa?
E arkadaşım aldık almadık mı parçayı ya? Bak aldık mı bu renk olması gerek. Allah Allah. Ya şimdi çıldıracağım ha. Oyun bug'a mı girdi? Ne oldu? Evet, oyun bana kafayı yedirtmek istiyor. Anlaşıldı. Abi hayvana bir de 3 kez sapladık, bir şey olmadı hayvana ya. Onu da anlayamadım ve sis bastırdı. Akşam olacak. Ya şuradan şu parçayı alıp defolup gitmek istiyorum ya. Arkadaşım almadık mı biz parçayı ya? Evet.
Neyse arkadaşlar, yani ben sinir olmaya başladım. Evet. Bunları parçalayamıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.